A K P'li çocuklar diye bir kavram üretilmişti. A K P'lilerin çocuklarının lüks yaşantıları ve karıştıkları suçlar, bilhassa uyuşturucuyla ilgili suçları anlatıyordu. Bunun yanına herhalde bir de A K P'li eşleri eklemek gerekiyor. Bu eşlerden biraz bahsedelim isterseniz. Bugün en çok konuşulan isim Akın Gürlek. Akın Gürlek'in eşi Elif Gülşah Gürlek Sermaye Piyasası Kurulu'nda üye. Eşi İstanbul'a başsavcı atandıktan birkaç gün sonra o da S P K'ya atanmış. Başka bir başsavcı vardı, İsmail Uçar. Yine Erdoğan rejiminin cellatlarından birisiydi. Onun eşi de T M S F Yönetim Kurulu'nda üye. A K P'li Bakan, Aile Bakanı Mahinur Göktaş'ın eşi Rahmi Göktaş da Yunus Emre Vakfı'nda başkan yardımcısıydı. Elbette A K P'li eşler dediğimizde en tanınanı ihmal edemeyiz. Fahrettin Altun'un eşi Fatma Nur Altun. Kendisi bir sosyolog, Marmara Üniversitesi'nde bir akademisyen ama Türk Hava Yolları'nda yönetim kurulu üyesi. Aileye giren beş maaştan birisi de Türk Hava Yolları yönetim kurulu üyesi olarak aldığı huzur hakkıydı. Erdoğan'ın şöyle bir stratejisi var. Tetikçilik yaptıracağı isimleri birkaç maaşla farklı kurumlarda yönetim kurulu üyesi vesaire yaparak gönüllerini alıyor. Ama bununla da yetinmiyor. Bu adamların arkasındaki eşler de sağlam dursun diye onları da iyi yerlere atıyor, iyi yerlere tayin ediyor. Önce herhalde eşleri ikna ederek olaya başlıyor ki Numan Kurtulmuş'u da A K P'ye gelişi eşi üzerinden olmuştu deniyor. Eşi de daha sonra Akın İpek'in kurduğu üniversitede rektör yardımcısı oldu. A K P'li eşler ileride çok konuşulacak.